Yuşa Tepesi'nin bir sırrı, bir gizemi var mı? Varsa nedir?
Çantana ölü bir balık koy, balığın canlandığı yerde onu bulacaksın da. Yani Allahu Teala net nokta tarif etmedi. Sadece bir işaret verdi. Ülke sınırını derlermiş ki bizim sınırımız Yuşa peygamberin kabrine kadar. Meşhur abı hayat suyun olduğu mağara o tepedeymiş.
Yuşa Aleyhisselam'ın mezarı uzun. Neden? Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Artık bizim için Politalk'ın bir klasiği olan kıymetli hocamız İsmail Ernur Yılmaz Hoca ile yine beraberiz.
Estağfurullah.
Tabii bugün de çok önemli konular var. Özellikle hepinizin merak ettiği, zaman zaman takipçilerimizin sorduğu Mısır piramitleri, aynı şekilde Yuşa Tepesi İstanbul'da ayrı bir sır mı barındırıyor onu soracağız ve Kız Kulesi. Kız Kulesi ile ilgili Francis Crick'in İngiliz moleküler biyolog, fizikçi ve aynı zamanda koleksiyoner olan Francis Crick'in öldükten sonra yazdığı kitaptaki hatıratlarda ortaya çıkan bazı hususları hocam söyleyecek. Kız Kulesi de her zaman gizemini ve sırrını koruyan bir yapı İstanbul için.
Evet.
Bugün özellikle birinci bölümde bunlardan bahsedeceğiz. Tabii videoya girmeden önce hocam hoş geldiniz tekrardan kanalımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Kanalınıza bize yer verdiniz. Biz de elimizden geldiğince milletimize, tüm ümmeti Muhammed'e bazı izin verilen tecrübe, bilgi birikimi aktarıyoruz.
Estağfurullah hocam, ne demek, her zaman.
Ha, amacımız haşa bir şeyin ispatı değil. Sadece şu yaşadığımız ahir zaman olaylarında ki yaşadığımız saldırılar da malum. Belki izleyicilerimiz burada aldıkları bazı bilgileri yeni dönemde, yeni düzene kullanacaklar. Güçleni, yani bu şekilde güçlenecekler.
Evet.
Yani bizim naçizane yapmaya çalıştığımız şey bu.
İlmin zekatını veriyoruz.
Aynen. Ha, yalnız bazı hususlar yanlış anlaşılıyor sanırım. Şimdi biz burada bilgi aktarırken kendi bilgimizi aktarmıyoruz. Hocamız da belirttiği gibi metafizik e, varlıklardan aldığımızı aktarıyoruz. Şimdi bunu yapmak da kolay bir iş değil. Bir tanesi bir bilgiyi sunmak için üzerimize çok fazla miktarda ağırlık çöküyor. Yani ağırlık biniyor. Bazen kontrolü de tam sağlayamıyoruz. Hani hatta yakınlarım uyarıyor. E, bir şey anlatırken çok fazla derine gidiyorsun diyor. Çünkü gelen bilgi öyle oluyor. Yani her bir şey bir sorduğun zaman her şeyi detayına kadar getiriyorlar, indiriyorlar.
Yani bu aşamada Koray Hocam bizi biraz nefes etmek, sakin etmek adına durduruyor, konuyu değiştirtiyor. Çünkü yakında olduğu için bazı şey hissediyor, görüyor. Yanlış anlaşılmasın Sayın Koray Hocam, e, o da çok değerli bilgilere sahip e, ve sadece programın verimli, bereketli olması adına bunu yapıyor.
Estağfurullah hocam. Ne demek? Hocam ya o hiç sıkıntı yok. Açıklama bile yapmanıza gerek yok. Bizim çünkü kanalda bizim kemik takipçiler neden olduğunu biliyor.
Sağ olsun.
İşte bazı kendini bilmez insanlar var. Onlar böyle işte yok işte hocamızın sürekli, şimdi bunlar burada olmadığı için bir gün inşallah yayın yaptığımızda çağırırız. Buyurun gelin buradaki ortamı da, manevi ortamı da bir görün. Yani bu işler öyle kolay değil. Dolayısıyla ben zaman zaman araya girip hocamı hem rahatlatıp hem de aynı şekilde konuları açmam lazım. Bunu yapmak zorundayım. Zaten bunu yapmazsanız yani <laughs> batsın moderatörlük kaldı ki ben moderatörden çok yorumcuyum burada. Hani moderatörlük yapmaya çalışıyorum ama hocamla beraber yorumluyoruz. O metafizik istihbarat bilgileriyle, ben kendi araştırdığım konuların bilgileriyle hem de uyuşuyor. Çok da önemli bir ikili olduğumuzu düşünüyorum hocam.
İnşallah.
O yüzden yazarlar, yani yorum yazarlar. Öyle klavye başından yazmak çok kolay. Çünkü uzaktan görüyorlar. İşte dediniz ya, yakından olsa böyle olmaz. Olsun, onlara da inşallah Allah hidayet versin diyelim.
Bir de e, bu arada hani daha önce anlatmıştık e, asanın fonksiyonunu.
Allah ıslah etsin diyelim. Evet. Tabii.
Size bu bilgileri getirebilmek için metafizik varlıkları e, belli bir nizam ve düzende tutmak ve hükmetmek adına bunu kullanmak zorundayız e, yayınlarda. Bunu da sağ olsun e, Bolu'da Mehmet Çelik hocamız kendisi yapıp göndermiş, hediye etmişti.
Selam olsun bizden de.
Fakat bazı yorumları görmüş ve çok üzülmüş. O yüzden bir tane de hocam, Koray hocam sizin için yapmış kendisi.
Allah razı olsun hocam. Siz programdan önce de söylediniz, şey yaptınız, sağ olun. Vallahi hocam sağ olsun zahmet etmiş. Hocamıza çok teşekkür ederiz.
Kendisi de Malatyalı, yakınlarından depremde zarar görenler de oldu.
Evet.
Hepsine geçmiş olsun, Allah şifa versin diyoruz.
Allah şifa versin. Allah sağ olsun. Ee, inşallah izliyordur da bizi, izleyecektir de. Mehmet hocamız değil mi? Heh.
Mehmet Çelik Hoca.
Mehmet Çelik hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel armağanı için, hediyesi için. Allah binlerce kez razı olsun.
Amin.
İnşallah bizim de hocam oldu böyle bastonumuz. Artık bize de şey yaparlar yani, kızarlar.
Şimdi e,
Abdülhamit gibi diye böyle durmayın sonra.
hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Allahu Teala Hazretleri belayı kulunun nimetine kavuşturmak için verilmiş.
Evet.
Hani belki bu asadan sebep bazı haddi aşan açıklamalar, hani belki bu bela olmuştur ama bir mükafat geldi.
Allah razı olsun. Bize hocam gözümüz gibi bakacağız Mehmet hocamızın hediyesine.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Şöyle bırakayım hocam, burada kalsın. Onun da şeyini hissedelim. Direkt başlayalım hocam sorularla.
Peki şimdi bismillah.
Hocam İstanbul'daki Yuşa Tepesi'ni izleyicilerimiz merak ediyor. Çok da soruyorlar bazen. O konuda ne diyebiliriz hocam? Yuşa Tepesi'nin bir sırrı, bir gizemi var mı? Varsa nedir? Çünkü sıradan bir yer olmadığına inanıyoruz Yuşa Tepesi'nin. Bu konuda ne söyleyebiliriz hocam?
Ee, Yuşa Tepesi ile ilgili e, tepede kim yatıyor? Yuşa Aleyhisselam.
Evet.
Normalde birçok bazı insanlar, hatta bunun içinde diğer Müslüman ülkelerden de olan bazı insanlar veya diğer batılı araştırmacılar, batılılar, Yuşa Aleyhisselam Beni İsrail peygamberlerinden de neden kabri İstanbul'da? Pek çok Beni İsrail peygamberinin, hani Kur'an'da geçenlerin pek çoğu Beni İsrail kavminde olduğu için neredeler? Kudüs, Kenan bölgesinde, Orta Doğu'dalar. Hani onun burada olmasına diyor itiraz ediyorlar diyor. Diyor ki o birincisi o gerçekten Yuşa'dır diyorlar. Yani Yuşa Aleyhisselam'ın kabridir diyorlar. Neden İstanbul'a geldiğine gelince daha evvel İstanbul ilk seferi değilmiş. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde Musa Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam'ı daha onun kim olduğunu bilmeden aramaya koyulduğu zaman elindeki delil çantana öyle bir balık koy, balığın canlandığı yerde onu bulacaksın da. Yani Allahu Teala net nokta tarif etmedi. Sadece bir işaret verdi.
Ölü balığın dirildiği yer.
Evet. O da Musa Aleyhisselam da bu seferini yalnız başına yapmamıştı. Yanında genci diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. İşte o gencin de müfessirler Yuşa Aleyhisselam olarak tefsir ediyorlar. Sonra ne oluyor? İki denizin birleştiği yerde e, bir dinlenmeye çekiliyorlar. Uyanıyorlar. Gidiyorlar, sonra balığı bulamıyor Musa Aleyhisselam. Sonra Yuşa Aleyhisselam hatırlıyor. Diyor ki bulunduğumuz yerde bir su vardı. Oradan balığa su değmişti. Balık da suya canlanıp, ölü balık canlanıp suya atlayıp kaybolmuştu. Ama ben bunu sana söylemeyi unuttum çünkü bana bunu şeytan unutturdu diyor. Sonrasında tekrar o balığın canlandığı yere e, geldiklerinde de Hızır Aleyhisselam'la karşılaşıyorlar. Sonra yolları ayrılıyor. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'la devam ediyor yoluna. Daha sonra Musa Aleyhisselam'ın e, dünyasını değiştirmesinden sonra Yuşa Aleyhisselam da peygamberlik alıyor. Diyorlar ki daha sonra e, bak başka bir tanesi diyor ki İsrail bayrağındaki hani iki mavi çizgi var ya, o neyi temsil ettiği söylenir?
Evet.
Nil'den Fırat'a.
Nil'den Fırat'a. Evet.
Şimdi bu Siyonist Kongre'de alınan kararmış. Yani ülkemizin sınırları diyorlarmış Nil'den Fırat'a kadar. Ama
Bu Theodor Herzl'in Basel'deki Siyonist Kongresi.
evet ama onların bir de dini meclisi varmış.
Evet.
İsrail devleti ve milletinin. Oradaki din adamları ise hayır diyorlarmış buna. Siyonist Kongre'yi kabul ediyor ama ülke sınırını derlermiş ki bizim sınırımız Yuşa peygamberin kabrine kadar. Bak diyor ki neden?
Hmm.
Çünkü e, daha sonra diyorlar hani Musa peygamberden sonra İsrailoğulları bir fetih
İlk defa duydum hocam bunu.
Magic, Monsters, Mastery.
Perhaps I'm born to bear the
sonra İsrailoğulları bir fetih programı izlemişler ve demişler ki bir karar almışlar. Yani bunlar tabii ki başlarında peygamber var. Doğru insanlar. Daha sonradan peygamberini öldürüyorlar, Tevrat'ı değiştiriyorlar.
Evet, evet tabii.
İyi insanlar karar almışlar. Fetih bölgesi hesaplayalım diye. Yani bu metafizik bilgiyle geliyor. Belki kitaplarda olmayabilir. Yani manevi varlıkların bize aktardıkları bir kendi büyüklerinden aldığı. Çünkü onların ömürleri bizim ömrümüzden daha fazla sürüyor. Metafizik varlıklar dünyada konuşulan şeyleri alabiliyorlar. Yazılanları alamayabilirler. Ama konuştuğumuz mesela telefona kaydediyor, dinleme cihazları. Kaynakta da yok olmuyor. Çünkü bir ses enerjisi.
Yayıldığı için bu enerjiyi takip edip çıkarıp tekrar formülize, denklemize edebiliyorlar. Yani dönüştürebiliyorlar. Diyor ki işte Yuşa Aleyhisselam da işlerindeydi. Ülkelerinin hududunu belirlerken şu konu ab hayat suyunu balın canlandığı yerde ab hayat suyunu orada buldular Hızır Aleyhisselam. Çünkü Hızır Aleyhisselam da oraya ab hayat içmeye geliyordu. Yani ab hayat suyundan içiyordu, ölümsüzlük kazanıyordu.
Evet.
Ab hayat suyunu da yerini o bildiği için demişler ki ya Yuşa, hani ülkemizin fetih bölgesini oraya kadar olsun. Yani orayı da alalım. Ab hayat da bizde olsun demişler. Ve böyle bir karar almışlar. Bazı insanlar diğer insanlar farklıdır yani. Mesela şimdi herkesin bir yıldızı vardır. Yani gökyüzünde bir yıldıza bağlıdır. Ama kiminin yıldızı daha yüksektedir Koray Bey. Ve ne olur? Yani onun tarihi de daha yüksektir. Ve birçok insan hep liderlerin peşinden gider ya. Çünkü o gider, ona açılan kapılardan öbürleri de geçer. Nasıl ki Musa peygamber Kızıldeniz'den geçerken yollar Musa peygamber için açıldı.
Evet.
Ama kavmi geçti. Yani kavmi de onunla beraber geçti.
Evet. Doğru.
O yüzden lider önemli. Hatta
Hocam mecazi anlamda mı herkesin yıldızı var yoksa yani mesela yıldız düşüklüğü falan derler, işte bunun yıldızı düşük derler, bunun yıldızı çok yüksek derler.
herkesin yıldızı var.
Oradan kaynaklanıyor değil mi hocam?
Şimdi şöyle, herkesin seviyede yıldızı var. Yani hep bir seviyede bir yıldıza bağlı var.
Evet.
Ve bazı insanların bağlı olduğu yıldız daha yukarıda.
Hı.
Ve daha hareket etme imkanına sahip. Ha, bunun için o kişiyi hareket ettirmeniz lazım. Mesela Yugoslavya'da meşhur Joseph Broz Tito vardı.
Evet.
Mesela ne yaptı? İkinci Dünya Savaşı'nda ciddi kahramanlıklar gösterdi. Mustafa Kemal Atatürk vardı. Ne yaptı? Her gittiği savaşta onun gitti, yani mağlubiyet görmedi. Yani çünkü niye? Onun yıldızı yüksekteydi. Veya işte bu değiştirip çoğaltılabilir. Şimdi deminki konuyu burada ben giriyorum araya. Şimdi dedi ya Yuşa Aleyhisselam'a şey gönderdiler dedi Yuşa Aleyhisselam'ı. Nereye kadar? İşte şey çizsin diye. Fethedecekleri bölgeyi işletmek açısından bir sefer etmiş. Gelelim doksan iki yılına, milattan öncelerden. doksan iki yılında Balkanlarda ne olmuştu?
Bu meşhur katliam vardı.
Evet.
Srebrenica katliamı.
Şey, Bosna, e, evet, Bos, Bosna Hersek Savaşı olmuştu.
Sırpların yaptığı boş, Bos, Bosna Hersekli Müslümanlara karşı. Evet.
Şimdi Bosna Savaşı'nda önce e, tabii Tito'nun zamanında bütün milletler birleşmişti. Yugoslavya içerisinde birleş, bir devlet oldular. Ve yaklaşık bir elli yıl kardeş yaşamışlardı. elli yıla yakın. Böyle bir şey beklemiyorlardı komşularından. Böyle bir katliam, böyle bir vahşet beklemiyorlardı. Ama tabii kaynağı sahipsiz değil. Saraybosnalı orada doğup büyümüş bir arkadaşım vardı. Beraber aynı işine çalışmıştık. O anlatmıştı. Normalde de Yugoslavya dağılmaya başladığı zaman hani çok fazla hoca yoktu Yugoslavya'da. Şeyden sebep, rejimden sebep. Ama bir tane hoca vardı. O hoca savaştan hemen evvel Mushaf-ı Şerif'i alıyor eline. Saraybosna'nın Müslüman mahallelerinden birinin dışında Fatiha, Besmele'den, Fatiha'dan başlayarak okumaya hem yürüyor hem okuyor. Hem yürüyor hem okuyor. Ne yaptı? Herkes dedi ki hoca ne yapıyor? Yani Kur'an okuyor da yine yürüyerek okuyor. Yürüyerek ve okuyarak Saraybosna'nın Müslümanların yaşadığı mahalleleri bir daire içine alıyor.
Ve en son Nas suresini bitirerek başladığı yerde Mushaf'ı kapatıyor. Ne yapmış oldu? Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş oldu. Ama bir hareket hali, dinamik bir şekilde. Hatta bunu Müslümanlar da anlamıyorlar, diğer milletler de, Sırplar da anlamıyorlar bu ne yapıyor diye. Belki biz de bugün anlamayanlar belki ileride anlayacaklar. Tabii ki o hoca bunu manevi bir işaretle yapıyordu. Heh, sonra ne oldu diyor. Savaş başladı ve bizde çok bir şey yok, çok bir silah yoktu. Sırplardaysa Yugoslav ordusunun tüm desteği vardı. Uçakları var, helikopterleri, füzeleri, topları, tankları, uçak savarları
NATO bile destek olmuştu hocam. Hollandalı komutanlar falan biliyoruz yani olayı.
e, yağdırdılar diyor. Saraybosna'ya bombaları, mermileri yağdı ve biz üç sene diyor sığınaklarda yaşadık diyor. Okullarımız sığınaktaydı ve silahımız olmadığını bildiğimiz için biz çocuktuk ama diyor. Ha bugün geldiler, ha yarın geldiler. üç sene böyle geçti. Ama sonra savaş bitti, anladık ki diyor. O hocanın Mushaf-ı Şerif'i okuyarak, hatim ederek çevirdiği alandan, çizgiden, manevi çizgiden bahsediyorum. Bir tane Sırp askeri adımını atamamış.
Koruma kalkanı yapmış hocam.
Evet. Heh. Şimdi bakın gelelim eskiye dönelim milattan önce.
Evet.
Yuşa Aleyhisselam'ı da gönderiyorlar. O da diyor ki şeyin çok vakıftı diyorlar. Berhetiye'ye vakıftı diyorlar. Berhetiye ayrı bir konu. Başka programda inşallah nasip olursa anlatırız.
Neydi hocam? Bir daha söyleyelim. Orada not alsınlar.
Berhetiye esmaları.
Berheti Esmaları. Evet.
Yani Berhetiye esmaların bereketiyle diyorlar Kenan'dan çıktı. Fetih için fetih edecekleri bölgeye dolaştı. En son oraya geldi. O tepeye geldi, mağara yaradı diyorlar. Metafizik istihbaratın bize bildirdiği şu, sayın izleyicilerimiz, meşhur ab-ı hayat suyunun olduğu mağara o tepedeymiş. Ama diyor ki sakın şu an oraya ulaşabileceğini zannet, tahmin, yani oraya sokmaz diyor. Cenab-ı Allah daha kimseyi oraya sokmaz diyorlar. Yani sır bilemeyiz.
Niye hocam? Hmm.
Yani netice itibariyle Hızır Aleyhisselam bile dünya var oldukça ölümsüz olacak. Kıyamet koparken o da dünyasını değiştirecek. Diyorlar ki yani ona ulaşamazsınız. Ama yeri evet Yuşa Tepesi denilen bölgede.
Peki Mehdi Aleyhisselam ulaşabilir mi? Çünkü öyle bir sır var ya ondan dolayı.
Ama biz karışamayız diyorlar yani. Yani onun, şimdi bak demin bir şey bahsettik ya, talihi yıldızı yüksek kişi yürüdüğü zaman kapılar açılır ona. O oraya yürüyecek mi yürümeyecek mi onu metafizik varlıkla bilemezler.
Ama o tabii İstanbul'daki o sırlar da açığa çıkacak. Yani öyle bir anlayış da var çünkü hocam.
Yani
Mehdi Aleyhisselam'la birlikte İstanbul'daki bazı sırların açığa çıkacağı, Mehdi Aleyhisselam'a geleceği söyleniyor.
evet.
Sizle de konuştuk Hazreti Davut'un kılıcı dahil olmak üzere.
Ama o orayı işaret etmez gibi geliyor.
E, onu biz söylemeyelim o zaman.
Yani veyahut da o sudan içmez de.
Tamam.
Yani bulsa bile veya imkan bulsa bile ona verilen vazife dışında kalır gibi geliyor.
Evet.
Hani yine en doğru, her şeyin en doğrusu Allahu Teala bilir.
Anladım. Anladım hocam. Hocam şimdi başka diğer soruya geçeceğim ama tabii bu
Peki.
Hı.
Yuşa Tepesi gerçekten önemli. O abı hayat suyu. Yanılmıyorsam bir dizide de şey yapıyorlardı hocam. Kurtlar Vadisi herhalde. Ölü balığın dirildiği yere diye böyle bir şey vardı. Kurtlar Vadisi dizisine geçmişti. Polat Alemdar vardı. O gidiyordu. Derin devlet irtibata geçiyordu.
Hmm.
iki bin iki yüz yıllık Türk derin devletiyle.
Evet.
Onlar da işte ölü balığın dirildiği yerdeyiz. Oraya gel diye. Yuşa Tepesi ile Kız Kulesi'nin arasında bir yer söylüyordu vesaire. Böyle Yuşa Tepesi ile Kız Kulesi'nin arasında bir yer söylüyordu vesaire, böyle geçiyordu, dizilere geçiyor. Yani bunlar çok önemli hususlar hocam aslında. Tabii bunlar da İstanbul'un manevi sırları diyebiliriz yani bunlara.
Tabii zaten e, şimdi bazı e, izleyicilerimiz çok fazla e, her şeyi anlatma diyorlar ama Allahu Teala'nın sırlarını, gizemlerini anlatmaya ne İsmail'in ilmi, ömrü yeter ne Koray'ın.
Bunu özellikle ek olarak yapalım. Eyvallah.
Yani biz onları e, o sırrı bitiremeyiz.
Eyvallah.
Merak etmesinler.
Ha.
Daha çok sır gelir çıkar.
Biz sadece burada bir kapı açıyor hocam. Biz de o metafizik kapıdan içeri bakmaya çalışıyoruz. Veya ne bileyim en azından o şeyi görmeye çalışıyoruz. Öyle diyelim. Bir de şimdi sevgili yönetmenimiz de oradan uyarıyor, Emre yönetmenimiz. Bir soru vardı ama tam olarak anlayamadık. Yuşa Aleyhisselam'ın mezarı uzun. Neden diyor Emre yönetmenimiz.
Tek kişi yatmıyormuş. Ailesi de onunla berabermiş. Hem bir de bir dakika. Diyor ki niye orada öldü? Sorusu demirsiz mızrakla öldürülmüş. Kalbine sokulmak suretiyle şehit edilmiş. Burada tüm yani yanındaki efradıyla beraber. Orada şehit edilmişler. Oraya defnolunmuşlar. Yanındaki diğer mahiyeti o diğer yakınlarının da nasıl dizler bilmiyorum hani yani o on yedi metre tabii ki onun boyu on yedi metre değilmiş. Ama orada aile, ailesi kim varsa artık onlarla beraber metfunmuş.
Önemli bilgi.
Hatta şöyle e, bir anımı da anlatayım. Bir akşam e, bazı dostlarla ziyarette bulunmuştuk Yuşa Aleyhisselam'ın kabrine. Sonra şeylerle, orada görevlilerle bir kısa bir muhabbetimiz olmuştu. Yani çok çeşitli insanların geldiğini anlattılar. Ama dediler mesela bazı zaman yani Yahudi dini mensubu insanlar gelip ziyarette bulunuyorlar dediler.
Allah Allah.
Ya sonuçta Yuşa Aleyhisselam Beni İsrail peygamberiydi.
Evet.
Ha, geliyorlar dualarını, onlar kendi şeyleri dualar edip gidiyorlar dediler yani.
Yahudiler için de o zaman korunuyor orası bir nevi.
Yani bir, yani orası olduğuna onlar da inanıyor demek ki.
Evet. Doğru doğru. Anlattıklarınıza bağlantılı zaten hocam. Hocam inşallah bir gün bize de sözünüz var. Nasip olursa hep beraber Yahya Efendi Türbesi'ne gideceğiz. Ben de Yahya Efendi çok çok önemli.
İnşallah.
Benim hep şey yapmıştır.
İnşallah.
Beşiktaş'ın çok çok önemli aslında İstanbul'un manevi büyüklerinden. Muhakkak gitmek lazım.